Evet. Dünya Kültür Mirası'na konu olmuş Safranbolu'dayız. Bakınız. Şöyle göstereyim Safranbolu evlerini. Şurada bir safran çiçeği heykeli var. Gördüğünüz üzere. Yemeklerde, tatlılarda, içeceklerde kullanılan bir çiçek biliyorsunuz safran çiçeği. Ee, onun faydaları araştırılabilir. Ben size kültür hakkında bilgi vermek istiyorum bu videoda. Kültür dediğiniz şey iki çeşit. Bir maddi kültür, iki manevi kültür. Maddi kültür bu gördükleriniz. Elle tutulur, gözle görülür, somut olan ürünler. Manevi kültür ise arkadaşlar inançlarımız, düşüncelerimiz, değerlerimiz, bunların hepsi de manevi kültürümüzü oluşturuyor. Maddi kültür elden ele aktarılabilir, kuşaktan kuşağa aktarılabilir. Manevi kültür de öyle aktarılabilir. Yalnız manevi kültürü genelde koruma altına alırken halka güvenirler. Nasıl halka güvenirler? Manevi kültürün aktarıcısı insanlardır. Kuşaktan kuşağa aktarırlar. Aktardıkları bu ürünlere de kendileri sahip çıkarlar. Yani manevi kültürünüze uymadığınız takdirde size aman aman bir ceza kanun hükmüyle verilmez. Fakat toplum size bu cezayı verir. Nasıl veriyor? Sizi dışlar, konuşmaz, iletişimi keser, ne bileyim kızar eder. Bir takım toplum kendince ceza tarzları düşünür ve uygular. Bu nedenle manevi kültürün de yaptırımı gerçekten insanlar üzerinde fazlasıyla vardır, fazlasıyla etkilidir. Özetle aklımızda kalması gereken şey, tekrar söyleyeyim. Maddi kültür dediğimiz bu elle tutulur, gözle görülür olan somut varlıklarımız, asırlardan beri elimizde kalan, bizi biz yapan değerlerimiz, maddi değerlerimiz, manevi olanlar ise yine bizi biz yapan, bizi bir topluma ait yapan, toplumda bulunan insanları millet yapan, onları bir arada tutan bir takım değerlere verilen genel isimdir. Manevi değerler, onlar somut değildir, soyuttur. Evet, bu bilgiyi de Safranbolu'dan verdim.
Güzel bir memleket, otantik bir memleket. Gerçekten görülmeli. Özellikle yabancıların bayağı bir akın ettiği bir memleket. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi davranın, sağlıcakla kalın.